Peki, teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Ebrar'cığım seni jüri değerlendirmesi için yanıma alayım.
Ay gerçekten ya.
Evet, çok zor bir düello.
Ve ilk olarak ben Emina'dan başlamak istiyorum. Bu düellonun bir başka güzeli Emina'cığım senin için kim?
Çok güzel. Dans benim için çok önemli. Müzik, her şey. Ama böyle anladığım kadarıyla konsept gerekli. Benim için bir başka güzel Ebrar olacak.
Ve Ebrar jürimizden ilk puanını aldı. Raşit Bey, sizinle devam edelim.
Yani şimdi ikisi de kıyafet olarak çok iyi. Tabii ki Ebrar'ınki çok görkemli. Detaylara baktığımda birinde daha çok göz alıcı aksesuar var. Makyajı daha bir konseptine uygun. Yani o yüzden çok ikilemdeyim. Gerçekten ikilemdeyim. Tabii ki burada sadece kıyafeti de vermiyorum. Çünkü ikisi aslında farklı yani birbirinden ama ya gittikleri yerlere doğru. O yüzden lafı fazla uzatmadan aksesuar farkıyla benim bir başka güzelim Dilşah.
Ve Raşit Bey de puanını Dilşah'a verdi mavi takımdan. Şu ana kadar bir kırmızı takım çıktı, bir mavi takım çıktı. Ve Bige Hanım, yine altın kararı size kaldı. Ebrar mı, Dilşah mı takımına kim altını götürecek?
Bu düelloda benim bir başka güzelim Ebrar.
Ve Ebrar jürimizden ikinci puanı da alarak kırmızı takıma bir altın daha kazandırdı. Kırmızı takım 2, mavi